Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on dokuz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere soya fasulyesi, e, ek, ekmiştik, biçmiştik. Şimdi otuz beş ton bir soya fasulyem var. Ben de buraya buğday ektim video dışında. Şöyle göstereyim, altı yüz bir nokta altı yüz doksan sekiz dolara kadar yükseldi. E, bekledim ben, hızlandırdım. Şimdi liman tahıl ambarına bir gidelim, satışımızı yapalım. Orası nerede? Çok da uzak bir yer değil. Oraya bir gidelim, satalım. Ondan sonra bu videomuzda aklımda var bir şeyler, onu yapacağız. Ee, buğdayı da ekmemdeki amaç tavuk işine gireceğiz arkadaşlar. Eğer paramız yeterse bir de buradan gelen parayla, eğer yetmezse bu pa-, buradan gelen para, e, şey yapmayı düşünüyorum. Kredi çekeriz biraz. Ama tavuk işine girmeye çalışacağım. Of. Çok fena gittik. Evet tamam. Şimdi tavuk işinin parasına bir bakmamız lazım öncelikle. Şu soya fasulyesinin satışını bir yapalım. Gelsin bir paracıklar. Yine mi aşağı ineceğiz buradan? Uçacağız buradan yine herhalde. Bakayım. Evet. Böyle yavaş inelim biraz. Hop. Frene bas. Tamam. Güzelce indik. Tamam. Güzel. Geldik satacağımız yere. Şuradan girişi bir yapalım mekana. Siz de bir o ara videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Serinin devamı için de yorumlar kısmında bir belirtin. Abone olması ve like atması bildiğiniz üzere ücretsiz. Biz buradan girdik ama buraya giremeyiz. Tek girer miyiz? Şunu bir indirmem lazım. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Tamam. Güzel. Şuradan şöyle girişimizi yapalım o zaman. Şöyle yanaşalım buraya bir güzelce ne. Tamam. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Giriş güzel bir şekilde yanaştık buraya. Satışımızı yapalım. Şöyle yanaştık. Açalım bakalım ne kadar para gelecek. Ee, bakalım bayağı gelecek gibi. Oo, güzel. Yeterli. elli dokuz bin dört yüz altmış sekiz dolar para geldi ha. Güzel. Şunu bir kaldıralım şimdi şöyle. Tarlamıza doğru bir yol alalım. Şu aradan geçiş var mı? Var. Güzel. Şuradan çarpmadan dönelim. Tamam. Dorseyi taktırdık. Neyse, sıkıntı yok. Ee, buradan şuradan çıkış var mı? Var. Evet var. Buradan nereden gidelim?
Şuradan sağa dönelim. He, şuradan gidelim. Tamam, güzel. Güzel. Evet. Bu para bize yeterse tavuk kredi çekmeye gerek kalmadan kurarız şeyimizi. Ahırı falan satın alırız. Tavukları satın alırız. Duruma bakarız. Ters gidiyoruz herhalde şu an ya. Neyse buradan gidelim ya. Sıkıntı yok. Yoldan gidelim bir seferde. Tarlalardan gideceğimize. Çok ters, yanlış yoldan gidiyorum. Şu yoldan gitmem lazımdı benim. Evet. Neyse olsun bakalım, sıkıntı yok. Ee, tavukları için buğday zaten vereceğim. Ben büyük ahır almak istiyorum aslında da. Kaç para olduğuna falan bakmadım. Ona da bir bakalım, hangisi uygunsa alalım. Bir de yer sıkıntısı var ya. Nereye koyacağız onu? Çok büyük oluyor şimdi. Nereye koyacağız bakalım. Ve bu niye açık gidiyorum ki? Unutmuşum, açık kalmış arkadaşlar. Şöyle gidelim. İşten sürelim bir de. Like'a gömçürmeyi unutmayalım seri hoşunuza gidiyorsa. Tarlamıza doğru şöyle geldik. Bir de garajı almıştık hatırladığınız üzere. Burada şeyler, saman var. Saman biriktirdim oraya. O samanlarda balya yapacağız. Şunun yanına falan sığarsa şuraya koymayı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım o zaman. Şuraya sığarsa açalım. Kaç paraymış fiyatı? Hayvan ahırları. İyi, fazla değil. Kaç kaç tane hayvan alıyor bu? İnek merası, at, domuz, koyun. Hepsine gireceğiz arkadaşlar ileriki zamanlarda. Ama önce şundan başlayalım. İnek merası yüz bin lira. Bu da fazla değil. Hmm. O zaman ben şunu koyacağım. Bunu nasıl döndürüyoruz? Ha, şöyle döndürüyoruz. Bu arsa sizin değil diyor. Şöyle koyacağız. Nasıl koyarız? Başka bir nesneyle çakışıyor. Orada ne var da çakışıyor başka bir nesneyle? Bir şey de yok. Onu nasıl koy, nereye koyacağımız şimdi sıkıntı ya. Şunu bir çevirelim. Başka bir nesneyle çakışıyor diyor. Şuraya. Şuraya. Sığmıyor. Şuraya. Şöyle çevirsek. Olmuyor. Şuralara girer mi?
Orada ne var benim de? Neyle çakışıyor? Şundan mı çakan şu? Herhalde şuna, ne bileyim. Oy. Tekte girdim mi buraya? Sıfır girdik bir de. Onu nereye koyacağız biz ya? Büyü almam lazım. Aha. Nesne başka bir nesneyle çakışıyor diyor. Neyle çakışıyor ki anlamadım. Şu otlar yüzünden ne oluyor ki acaba? Nereye koyacağız da bunu başka? Benim bunu almam lazımdı ya. Burada arsanın anasını ağlatıyor. Şimdi şuraya bunu koymamız lazımdı ya. Bunu buraya koyabiliyoruz mu? Bunu koyabiliyoruz. Bunun yem verme yeri neresi? Şurası. Bunu şöyle koyalım. Küçük kümesimi alacağım ben ya. Şimdi karar veremedim ya. Bunu aldım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Bunu şöyle yerleştirdim buraya. Tavuklar nasıl alacağız bunu? Bir şey çıkmadı. Şuradan mı alacağız? Yo. Sabah mı olması lazım ki acaba? Satışı yaptık biz, şu zaman, zamanı da hızlandırayım da sabah olsun o zaman. Sabah mı almamız lazım? Bilmiyorum ki, haritaya bir bakalım o zaman. Buradan bir yere mi gitmem lazım?
Sabah olsun bir. Öyle on beş on K falan para kalsın, o yeter diye düşünüyorum. Nasıl, ne zaman satın alacağız? Nasıl satın alacağız anlamadım. Hadi. Bir şey çıkmadı. Ekinler de büyüyor zaten. Buradan satın almam lazımdı diye hatırlıyorum. Bakayım bir. Allah Allah, anlamadım ki. Burada R'ye mi basacağım? Heh, tamam buldum ya. Burada R'ye basmam <laughs> lazımmış. Kaç tane alabiliyoruz şimdi? En önemlisi o. Yeni. Şöyle şundan alalım biraz. Kaç tane alıyoruz, alabiliyoruz ki? İki tane horoz alayım. Yeter herhalde iki tane. Şunlardan şöyle alalım. Tıklayarak alabiliyor muyum şunu? Mouse'la almayayım da. Kaç tane alabileceğim ki? Kaç tane aldım yazmıyor mu? Bizde kaç para var? on, on. Bayağı aldım la. Daha gidecek herhalde böyle. Hı. Tamam. Aldım gitti. Oy, hepsi bir alay tavuk geldi şimdi. Şu zamanı hızlandır. Bunları beslememiz lazım buğdayı biçip. Ya da şöyle yapayım ya. Zamanı hızlandırmayalım. Şuradan. Bu e, tohumluk bu. Şundan vereceğiz biz değil mi? Evet. Bundan üç tane aldım. Şunun içine inşallah doldurabiliyoruzdur. Şuna gidip alalım onu. Hem hızlandırırken de bunlar... Anam nereye takıldık? Sıfır yanaştırırsam böyle takılır ya.
Şimdi de gidelim o zaman. Bunlara verelim. Hızlandıracağımızda onların yumurtası da çıkar. Güzel bir şekilde. Sabah da fotoğrafımızı alırız. Tarlayı biçeriz. Balya işine de girebilirim. Girsem mi ona da ya? Bilemedim ki. Ne alacağız? Bir tane balya makinesi. Onları biriktiririz. Hmm. İnşallah bunlar da oluyordur. O değil, sen değilsin. Şunu bir şuraya götüreyim de. Sen bir şöyle anam nereye attım onu? Tamam sen burada dur. Ya da şöyle bir diğer yapayım. Atayım şu tarafa. Tamam doluyor. Şimdilik besleyeceğim buğdaylar çıkasıya kadar. Fazla bir şey yok zaten. Tamam. üç ton buğday var burada. üç, üç bin litre buğday. üç ton ne yapıyor? Bilmiyorum. Allah. Kayda bakacaktım da dondu bilgisayar. Tamam son anda. Videoya bakayım. Kaç dakika olmuş? on beş dakika. Güzelce gidelim, bunları besleyelim. <clears throat> Siz de bir videoya şöyle bir beğeni atıp kanalıma abone olursak, beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoş geldiniz aramıza yeni katılanlar. Eğer bu dakikaya kadar izleyen varsa da yoruma yumurta yazsın. Yoruma yumurta yazanlara kalp atacağım. Şuraya şöyle bir yanaşalım. I'ya basacağız burada herhalde. Aynen öyle. Aa çok hepsini mi boşalttı? Açık hayvan nakil iletişim. Burada ne yazıyor? Bir şey gördüm burada da aynı. Şuradan mı göreceğiz onların?
Hmm. Bunların bilgisini nereden görüyoruz? Ha, buradan görüyoruz. Güzel. Şöyle hızlandırdım. Buradan görebiliyoruz. Ha, toplamı da yazıyor. kırk bir tane beyaz var. iki tane horoz var. Üretkenlik yüzde yüz olmuş. Hmm. Temizliği varmış bir de, ahır bilgisi temizliği varmış. Temiz bir beslenme alanı gerekir. Onlara şu yiyeceklerden herhangi biriyle besleyin ve en iyi sonuç, en iyi etkili türü seçin. Buğday, arpa tesiri gücü. Arpanın tesiri yüzde yüzmüş. Hmm. Bakalım yumurta ne zaman çıkar vermeye başlayacak? Çıkacak. Burada bir şey yok. Burada çıkmamış zaten. Hızlandırdık. Güzel tavuklar ya. Kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak. Sabah olsun da kaydı bir durdururum o ara. E, kaydı diyorum. Ee, tamam neyse ya. Bir şeye bakalım. Şuradan hmm, balyalama teknolojisini bulacağız. Evet. Şundan alacağız bir tane. Bir tane de şundan otuz dokuz bin. İyi para lazım bize ya. Bizim tarla çıkmadı. Yumurta çıktım. Oo, yumurta çıkmış. Çok güzel. Nesne ya. Hmm. Bu ne? Neyse tamam, bu dursun burada. Sabah da oluyor zaten. Bakalım. Yumurta yedi litre. He, toplamı yazıyor burada yedi litre diye. Çıkmadı değil mi hala bizim buğdaylar? Çıkmadı. Tamam. Şunu bir yavaşlatayım. Şuradan bir de bu kaç paraymış yumurta? Ona bakalım. O patates sanırım. Yumurta burada. Oo. Yumurtanın parası güzel. Merkez sağlam para iki bin sekiz yüz kırk beş dolar diyor. Normal fiyatı. Yum hmm. İplikhanede alıyor. bin üç yüz elli üçe iplik ip alıyor orada. Bunlar ne? Bunlar fışkı falan herhalde. Pancar. Patatesin ucuz fiyatı. Soya fasulyesi, ayçiçeği. Ayçiçeğinin de parası güzel. Güzel. Hmm. Güzel parası ya. Yumurtanın da güzel. Bizim şimdi kredi borcu Ben balya işine girmeyeceğim. Hızlandıralım bir. Nasıl yapacağımızı anlamadım. Biz bunları toplamak için nasıl toplayacağız, satacağız ki? Neyin içine koyacağız? Şunu bir yanaştıralım. Büyük samanlık talebi derken şunu bir yavaşlat bakayım. Şu herhalde büyük samanlık talebi dediydi. Dekorasyon. Su deposu var. Araç atölyesi var. Hmm, burada tamir ediyorum. Talaş. Silo. Samanlık iki yüz elli bin litre. Hmm. Bu da olsa doksan bin. Yeterli paran yok. İçinde bir şey mi var da? Şunu yanaştırayım ben şuraya. Tam horoz ötecek de ötmedi. Abi şöyle bir fotoğraf çekelim. Güneş doğarken şuraya bir çıkalım. Burada durulmuyor mu? Hı. C T R L basıkken ekran fotoğrafı almıyor. Onu da yeni öğrendim. Hızlandır bakalım. Ne kadar olmuş? on altı litre olmuş. Hmm. İç içe mi giriyor bunlar? Bunun içinde mi on altı? Aa, bunun içinde on altı litre. Buraya birikecek bu herhalde. Almayalım da içine dolsun o zaman tam. Bizim şey daha büyümedi mi? Şöyle yapalım. Şurada bir iş falan var mı kontrat? Gübreleme var bir tane. Tarla beş. Tarla beş büyük mü bayağı? Nerede? Büyük. Tarla dört.
Tarla dört neresi? Burası. Ben şu tarla dördü alayım. Bizim gübreleme makinesi var mı? Yok. Şunu alalım mı? Bize gübreleme makinesi de lazım ya. Şunu yavaşlat o zaman. Şöyle yapalım. Şunu bir çıkart. Şuna bas. Bize gübreleme makinesi alalım önce bir. Bu kaç metreymiş? on iki metre. Bunu geç. Püskürtücüler, öt sökücülermiş. Pardon. Ekim muhafızı. Ha. Kaç metre? yirmi dört. yirmi bir. otuz altı metre mi? otuz altı metre. Bu kaç metre? otuz altı. Şunu alacağım herhalde. Çok büyük. Onu acaba hoşuma gitti. Onu aldım ben. Hem işlerde de kullanırız bunu. Borca girerim ben onu, kapatırım. Parasını her türlü çıkartırım ben onu. Ben bunu alırsam bizim traktör çeker her türlü zaten. Bu çok iyi. Çok büyük. Bunu bizim traktör çeker her türlü zaten. Çok borca harca girdik. Oğlum kayıt durdu sandım. Geri başladı kayıt. Tamam. Evet dostlar, geldim gübreyi, gübreyi arkaya doldurup geldim. Şöyle bir devam edelim, bir gübreleyelim. Açalım bakalım ne kadar büyükmüş. Baya büyük. otuz altı metre. Of. Fena bir şey. Bir de açılacak herhalde. Oy. Baya büyük ha. Çok iyi bir şey bu. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen varsa bir like atıp abone olsa beni mutlu eder. Şöyle yüzde yüz oluyor mu? Oluyor, tamam. Bunu biraz yapalım. Traktörün sesi gelmiyor uzaktan o kadar. Baya büyük. Evet dostlar, baya iyi bir şey bu.
Bu şekilde ben tarlayı sürerim. Sürerim diyorum. Ee, ekini böyle gübrelerim. Tavuklarımız da orada zaten. Bunu şöyle yapayım. Dur, işçiye verme. Bir saniye, şu ayarını yapmamışsın ya. Kapalı. Tamam. Bunu şöyle işçiye verdik. Şöyle tavuk şeyine gidelim bir. Ziyaret et. Tavuklar da bu şekilde yumurtluyorlar. Ne kadar birikmiş? kırk iki litre birikmiş şimdiden. Şunun için de herhalde kırk iki litre. Gelecek mi bir diye? Gelmedi. Bir tanesi ne kadar bilmiyorum da. Yani bu şekildeydi. Bir de şuradan alayım şöyle. Evet dostlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.